Bu haliyle diye sorayım Mehmet Bey size sorumu. Çünkü bu yabancı asker maddesi dediğim gibi akıllarda bir soru işareti oluşturuyor. Şunu da söyleyelim. Yani CHP tezkereye kesin olarak hayır diyecek. AK Parti ve MHP evet diyecek gibi görünüyor. Tezkere bu haliyle sizce Mehmet Bey milli mi yoksa gayrimilli mi? Böyle sorayım.
Ya bir kere yani Türkiye öyle bir yere geldi ki uslup dehşet verici. Yani şimdi parlamento partilerin toplamının üstünde bir anlam taşır yasama olarak. Yani şimdi %11, 10.10 oy oranı olan bir parti 49 milletvekili çıkarmış ve diğerlerini o kadar ağır bir şekilde suçluyor ki böyle bir uslup olamaz. Yani kendisi gibi olmayanı inanılmaz şekilde hakaret tamiz bir dille benim gibi düşüneceksin diyen de niye o bir başka parti niye senin gibi düşünecek? Düşünmezse çok ağır hakaretler edeceğim. Böyle bir parlamenter üslup yok yeryüzünde. Yani küfür, kıyamet, müthiş suçlamalarla filan. Aynı zamanda da bu üslubun karşılığı %11 olarak çıkmış son seçimlerde. Senden 2 misli daha, 3 misli daha fazla <laughs> oy almış bir partiye ayar vermeye, akıl vermeye ve bunu da hiçbir nezakete, parlamenter üsluba sığmayacak bir şekilde yapma. Yani ben öyle şeylere şahit oluyoruz ki akıl almaz. Aynı zamanda buna benzer, hatta daha ağırlarını bu parti daha önce şimdi koalisyon içinde bulunduğu parti için söylüyordu. Yani insan için tutarlı olmak bir erdem, bir dikkat edilmesi bir özellik değil midir yani? O gün öyle de söylerim, böyle de söylerim. Peki amaç ne, hedef ne? İktidar olmak mı, orada kalmak mı? Onun için sorduğun soru aslında Türkiye'nin bir hukuk devleti, demokratik bir cumhuriyet, kendi halkını, refahını ve özgürlüğünü koruyan bir duruş ve davranışla bağlantılı olarak cevaplanabilecek bir şey değil. Yani siyaset Türk halkının sorunlarından, Türk halkının dertlerinden tamamen kopmuş gitmiş vaziyette. Yani hiç siyaset konuşmasak ve ilgilenmesek bizim durumumuz daha mı iyi olur, daha mı kötü olur? Yani bizim içinde bulunduğumuz duruma sokan siyaset kurumu ya. Yani o söylemiş, bu söylemiş, milli midir, gayrimilli midir, bilmem ne. Bunlar bir şekilde Türkiye'nin 100 yıldır cumhuriyetini demokratikleştiremeyen, refahını arttıramayan, hukukunu geliştiremeyen, yarınlara bir şekilde yönelik hazırlık yapamayan bir anlayışın Türkiye'de egemen ve hakim olduğu bir ortamda kendi çıkarlarına yönelik bir şeydir. Yani ama sanki bunlar yokmuş, sanki Türkiye'nin geldiği nokta belli değilmiş, hukukun ve demokrasinin ortadan kaybolması temel sorun değilmiş gibi böyle itişip kakışıp sövmeler, saymalar filan. Ama belki bu tezkereden ziyade yani o siyasal iktidarın kendi çıkarlarına yönelik, pozisyon korumaya yönelik bir iştir ama Kılıçdaroğlu'nun sorduğu üç soru çok önemliydi. Yani belki onun üstünde daha fazla, bir tanesi bu sayıdan <laughs> yabancı asker. Ben böyle bir tezkere de görmedim. Yani <laughs> yabancı asker terör için burada gelecek. Kim bu, nedir? Sınırları belirsiz bir şey yani.
Ucu açık bir madde. Yani nerede, kaç kişi, niye bizim topraklarımızda?
Yani böyle bir tezkere de olmaz. Ne zaman gelecek, kimler gelecek, kaç kişi gelecek, neden, nerelere, ne yani belli değil.
Evet.
Böyle bir şey. Ama şimdi bu tezkereyi gündeme getirenlerle ilgili Kılıçdaroğlu ne diyor? TMSF'de yolsuzluk yapan hiçbir şekilde sorgulanmasın diye kanun çıkarttı bunlar diyor. Şimdi birbirinden kopuk konuşmamak lazım. Bak biz bugün bu konuşmaları neyle başladık? 10 Ekim katliamıyla.
Ankara Garı katliamı. Evet.
Şimdi bunu aydınlatmayan bir zihniyetin aklı başında derli toplu bir şey yapmasına imkan yok. Onun için de bunu daha rasyonel, mantıklı bir şekilde analiz etmek de insanı garip bir duruma düşürüyor. Yani Ankara'nın göbeğinde bütün devletin denetlediği iki teröristin, adım adım izlediği teröristin bir şekilde büyük bir katliama yol açmaları ve bunun hiçbir resmi sorumlusu, yani ihmal görülmemesi, davanın sonuçlanmaması, böyle bir yönetim anlayışının dış politikadaki tavrı, iç politikadaki tavrı, parlamentodaki konuşması, ekonomi vesaire için değişiklik çok nitelikli, çok mantıklı, çok harika bir yere gelmesine imkan yok iktisatta, ekonomide. Yani şimdi mesela bunları şeyde görüyoruz. Güvenlik güçlerinin işte bürokratik temsilcileri. Ya oraya Mehmet Şimşek'in katılması lazım. Yani şimdi bu gelişmeler ne olacak? Petrolü yükseltecek. İnanılmaz bir şekilde Türk ekonomisini çok ağır, zaten bir çıkmaz içinde darbeleyecek.
Bedelini ödeyeceğiz yani.
Yani harika bir durumdaymışız gibi güvenlik yetkilileri ve bürokratların toplantısını devlet, mevlet falan diyor.
Evet.
Biz bir şekilde halkın yoksullaşması, işsizlik oranları ne olacak? Onun için yani kendi siyasi pozisyonu dışında daha geniş bir analize imkan verecek adım atıldığını düşünmüyorum. Ama Kılıçdaroğlu'nun TMSF ile ilgili sorusunu çok önemsiyorum. Çünkü aslında tomografik çarpık iskeleti o soru ortaya çıkarıyor.